Ay, ay. Su, şu süt ne kadar güzel. No, konuşamıyorum da. Ay, şuraya şimdi gene zıplayayım. Ay. Ay. Tamam. Kardeş ya. Sütlerim bitti. Artık daha verir misin bana? Ya kendi yer be. Konuşamıyorsun ya. Emziğim nerede benim? Abla emziğimi getirir misin? Getiremem oğlum ya. Ben yaşlıyım. E yaşlıysan neden bize bakıyorsun ya? Ay çok zor görüyorum bebek olduğum için. Şuradan emziğimi alayım. Ay eğemiyorum ya. Evet hemen ver. Sadece kafam eğiyor buraya. Kafamla mı alacağım? Ağzımla zaten hiç alamam ben. Ha neyse ben çiğeyim şunu. Bir tane kaldı. Onu da biterse ne yapacağım ki ben? Aa, bir tane daha varmış orada. Keşke bebiş olmasam ya. Büyük olsam daha iyi olurdu. Ay ya çok tatlıydı be. Aa burada anahtar var. Alalım. Aa ne kadar güzel. Burada kilitli kapı var ya abla, deli misin sen? Kardeş bu anahtar ne işe yarıyor? O kapıyı açabilirsin. İnanmıyorum. Tamam teşekkürler ama ben senin yanından ayrılıyorum. Ya oynayma, ben tek başıma kalamam bu kadın. Bu kadın eşek sıpası. Eşek sıpası mı? Hey dediğini anlamıyorum ya. Eşek sıpası ne ya? Ne anlıyorsun ki sen eşek sıpasından? Eşek sıpasını ta bilmiyorum bile. Açamıyorum. <laughs> Açtım. Aa hayal süt var ya. Acaba sütlerden içsem mi? Zaten çok süt içtim, karnım şişti. Ayağım da şimdi batar ya. Şöyle. Ay. Ay düşüyorum. Çok zor gidiyorum ben ya bebiş olduğum için. Aa. Ay. Oyuncak sen mi beni öldürdün? Nasıl öldürdün? Oyuncak canavar olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın konuşamıyorum. Çünkü ben bebişim, yürüyemiyorum bile ya. Bana zor parkur mu yaptınız bebişim ben ta. Eh. Oy. Oyuncak çok tatlı. Eh. Tamam geldim. İnanmıyorum, bu da ne abla? Emziğini al bakalım şimdi. Ay, ne emziği ya? Emzik beni öldürüyor. Bak senin yüzünden öleceğim ya. He. Beni öldürmeye çalışıyorsun sen. Öldüreceğim, ne var bunda? Ben tabii beni öldürmek istiyorsun ya. Eh. Kuyabiş, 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 kuyabiş. Şarkıma bakın arkadaşlar. Kuyabiş, kuyabiş şarkım var benim. Eh, eh. Emziklerden artık nefret ediyorum ya.
Aa, merhaba ablacığım, yine sen misin ya? Koca bebek gördüm ben zaten orada. Arkadaşıma benziyordu. Ay bu kim? Göremedim ki. Ay sıkıştım. Ah. Kimin dişleri? Ay bebişin dişleyin bu yası. Allah Allah. Emzi şeyini yutmuş be, şişesini. Konuşamıyorum. <coughs> Hastayım ya ben zaten. Konuşamam. Kemiklerine bak şimdi, içine gideceğim ve kusacaksın ya bize. <coughs> Çok soğukmuş burası ya. Pijamalarım ya zaten. Konuşamıyorum, konuşamıyorum. Ya nasıl parkur bu ya? Böyle parkur anlamam ben. Ay. Konuşamıyorum. Bebiş olsam zaten hiç konuşamam. Ay kaka mı bu ya? Aa! Ay ölüyorum. Ölüyorum. Ben bebişim, nasıl yapayım zaten parkurları arkadaşlar. Ben bebişim, hiçbir parkuru yenemem. Böyle işte. Kuşuya bakmayın arkadaşlar. Ölüyorum ikide bir. Çünkü ben bebişim yani, yapamam ki parkurları. Parkurlardan anlamam. Tamamdır. Nereye geldim şimdi? Neredeyim ben? Ay bu yaşı da ne yaşı böyle? Bak kurt olabilirsen iki yüz bin veririm. Ya şaka yapma be, zaten beni öldürmeye çalışıyorsun. Ya ne yapacağım? Nasıl çıkacağım buradan? Ay düşüyorum ben, çocuk odasında mıyım? Neredeyim? Kocaman bir şeyin içindeyim. Sen de mi sıkıştın buraya? Evet, senin yüzünden ben sıkıştım. O iyi olmuş ya. Şuradan şöyle zıplayabilirsem. Ay ay düşüyordum. Nereye gideceğim? Ay. Buradan değil miydi ya? Kandırıyorsun bak beni. Ya nereden? Görürsün şimdi sen. Ya ikide bir düşüyorum senin yüzünden be. Ya bu yaşı mıydı? Ne yaşıydı? Ay. Bak bak öldüğüm şey. Asıl ben öldüğüm. Ne yapacağım? Nereden geçeceğim ben? Eh. Eh. Ay. Geçemiyorum. Of nereden geçeceğim ki? Bak şaşırttın neyimi? Kız nereden geçiyor? Kız diyorum yani, bebiş nereden geçiyor? Baksana bebiş akıllı yani. Senin gibi ezik gibi bir şey değil yani. Üf. Hadi geçeyim.
Eh, eh. Ay çok zorlanıyorum. Ay. Eh, butona bastım mı? He, bastım tamam. Sıkıntı yok, doğruyum artık. Öf ya, nefret ediyorum bu yerden. Silahla ateş etmeye çalışıyorlar. Ay al şunu, al kafanı. Aa, ateş etmediler. Ya ateş etmeyi bilmiyorlarmış bunlar ta. Oyuncak zaten, neden ateş etsinler ki? Eh. Üf ya, nasıl odacık bu da ya. Aynı benim tabletimdeki oynadığım oyun gibi yani. Tabii parkuru hayatımda görmedim ben. Butona basmışım. Eh. Eh. Ay! Arkadaşlar ya neden ben çok şakayım? Neden her zaman ölüyorum? Ben bebişim zaten. Hiç büyüyeceğim yok ki benim. Yüz yıl geçti hala bilmiyorum ki ben. Bilmiyorum çünkü bebişim ben. Ah, ah. Ya sen de kimsin böyle? Buradan gel şimdi tap tersine gidiyoruz ya. Havalandırmaya giyemem. O şeyi giyemem ben. Ama gitmek zorundayım. Kurtulmak istiyorum burada. Nasıl bakıcı gibi bir yer burası. Bakıcı değil zaten. Benim evim burası ama evden kaçacağım artık. Zaten bakıcı geldi evime. Bakıcıdan artık nefret ediyorum ben. Çünkü bana kötü davranıyor her gün. Ay. Şöyle. Ay bu kimin tükürüğü böyle ya? Tükürük mü anlamadım ya. Birisi kusmuş buraya. Korkuyorum ha, yaklaşmayın bana. Ya gene mi sen abla, neden ölmüyorsun sen? Neden ölmüyorsun ha? Ben nasıl ölüyorum ikide bir ya? Çünkü ben bebişim, yapamam bunları. Bebiş bebiş, anlamadım mı hala? Aa merhaba kardeş. Sen geldin onun yerine. Evet, ondan artık nefret ediyorum. Yürüyebiliyorum ama. Nasıl yürüyorsun ya? Ben azıcık emekliyorum böyle. Emekleyerek gidiyorum. Nasıl yapıyorsun bunu sen anlamadım. Emekleyerek yapıyormuş arkadaşlar. Çıktım sonunda dışarı. İnanmıyorum bu bakıcıyı. Bakın ya arkadaşlar, buydu işte bakıcı. Yani bakıcı buydu. Aa, arkadaşım geri dönmüş oraya ya. Kıyamam. Kalmış orada tek başına arkadaşlar bakın. Ben de arkadaşsız kaldım galiba. Ama eve yakında geri döneceğim. Eh, eh. Şöyle. Aa! Ay ölüyorum. Ölüyorum. Bebişim hala. Bebişim bebişim. Benim adım bebiş ya. Bebişim bir şey yapamıyorum hala.
Ya nasıl ölüyorum ama değilsem bile ölmem ki. Arkadaşlar, kutuya bakmayın ya. Videoyu yapamıyorum ben. Video boşuna oldu tabii ki. Hop hop hop. Ay tamam. Yendim sonunda. Ay arkadaşlar, eğer de bu zombi devamını istiyorsanız bana like atmanız gerek. Videoyu artık bitireyim arkadaşlar. Tabi zombi istiyorsanız devamında çekeceğim ama like atmanız gerek. Like atmazsanız üzülürüm bakın. Ben çünkü bebişim. Hadi video bitireyim. Hoşçakalın.